Evet arkadaşlar, bugün penaltı challenge var. Murat vs Kaan. Murat sekti, atamadı. Şimdi Kaan'da.
Bu arada 5'te bitiyor arkadaşlar.
5'te bitiyor. Kaan vurdu. Gol. Bu şekilde Murat vuruyor. Vurdu. Gol. 1-1. Şimdi Kaan vuruyor. Kaan, ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun? Gol. Murat ikinci atarlı golünü yedi. Şimdi Murat'ta sıra. Murat koydu. Murat. Direkt mi gol mü? Vara mı gitsek?
2-2. 2-2 gol.
2-2 golmüş. Ben de bilmiyorum.
Gerçek kaleci olsaydı kaçırırsam berabere.
Şimdi Kaan. Kaan. Kaan vuruyor. Kaan. Murat tuttu. <coughs> Şimdi Murat'ta. Murat, ne demek istiyorsun? Ne diyeceksin?
Koyacağım. Başka
Tamam, hadi koy. Murat. Murat 3-2. 3-2.
Tamam, ben atarsam berabere.
Şimdi Kaan vuruyor. Kaan. Kaan attı Kaan. 3-3. Murat 4-3 mü yapıyor? Bir puan mı kaldırıyor kendine?
Alacağım.
Yoksa Kaan'a devam mı dedirtiyor?
Devam yok.
Murat direkt üstünden. Murat.
Atarsan.
Şimdi Kaan atarsa 4-3 yapacak. Bir sayı kalacak. Kaan. Kaan. Vurdu Kaan. Gol. Gol. 4-3. Tamam mı devam mı? Tamam mı devam mı? Tamam mı devam mı? Bakalım. De.
Atamayacak.
Hadi Kaan. Tamam mı devam mı? Şimdi. Kaan. Kaan. Ay, Kaan ayağını yere vurdu. Tamam mı devam mı? Tamam mı devam mı? Ha? Tamam mı devam mı? 4. 4-4. Kaan atarsa kazanıyor.
Hayır da 6'ya var. Hayır, 6'ya uzamıyor. Sen şimdi.
6'ya uzuyor, tamam.
Selamünaleyküm dostlar.
Aleykümselam. Şimdi.